Enerjim yok lan. Bomba atayım mı? Bomba atayım mı? Nereden sıkıyor diğeri? Smoke atıyor. Adam burada değil mi oğlum? Niye smoke attı oraya? Ben Nak nerede nak? Aa! Sol geldi, sol geldi. Sol geldi. Beni tutsana öleceğim. Oğlum soldaki eşekmiş lan. Smokelasana hemen oraya. Abi ben birini vurdum, bir yere ben